Arkadaşlar, fibromiyaljide başarılı bir tedavi için önce teşhis doğru tespit edilmelidir. Kök sebepler bulunmalıdır. Hastalık ve hastalığın derecesi tespit edildikten sonra tedaviler çok daha başarılı olur. Bu şikayetleriniz romatizma ile mi ilgili yoksa vücutta bir vitamin, mineral eksikliği mi var ya da guatr, tiroid bezi ile ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz gibi araştırmalar yapıyoruz. Kök sebep tespit edildikten sonra size uygun bir tedavi programı hazırlıyoruz. Yani her hastalıkta önce tanı ve kök sebepler doğru tespit edilmeli. Örnek olarak sizde bir kas romatizması, fibromiyalji varsa ona uygun bir tedavi programı planlıyoruz. Bu amaçla değişik analizlerimiz var. Gerekli kan ve bağırsak tahlilleri ile dokuların oksijenlenmesini gösteren vücut taramaları yapıyoruz. Fibromiyalji olup olmadığını gösteren bir ön testimiz de var. Google'a Doktor Mehmet Portakal fibromiyalji testi yazarsanız yaklaşık 30 soruluk bir test çıkacak karşınıza. Oradaki soruları cevaplayıp sonucu bizimle paylaşırsanız sizin için yararlı olacak bazı önerilerimiz olabilir. Şifa olsun.